Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda ne bileyim oyun videosudur, işte e, slime yapma videosudur çekmeyeceğim. Sadece önümde bir slime var. Çünkü kendimi göstermediğim için yirmi aboneye kadar e, direkt slime'ı gösterip konuşmak istedim. Şimdi bu videomda şunu konuşacağız. E, hatta bu videoyu birisi için yaptım. Oyuncak Eğlencesi T V. Belki çoğunuz bu kanalın ismini daha önce duymuştur. Şu anda yüz otuz altı yüz kırk civarı abone sayısı var. Ve videolarına gelen e, kötü yorumlardan dolayı dokuz yaşında bir kız ve dördüncü sınıfa geçiyor. Yani on yaşına basacak. E, ve yani ne bileyim böyle küçük bir kıza, yani gerçekten yaşı küçük, yani benim bana göre küçük. E, böyle küçük bir kıza böyle kötü yorumlar gelmesi benim hiç hoşuma gitmiyor. Ki e, ona bu benim bu videomu izliyorsa ona şunu söylemek istiyorum. Lütfen kanalını kapatmasın. Video atmayacağını söylemiş. Ee, şöyle bir şey, kötü yorum yazanlar olabilir. Ama e, birkaç kişi olabilir yani. Yüzde, yüzde yüzü kötü yorum yazmıyor. Onun e, severek takip eden takipçileri, aboneleri var. Lütfen onları YouTube'da bırakmasın tek başına. Yani çünkü e, yüz otuz altı abonenin hepsi kötü yorum yazmıyor. Birkaç tanesi yazıyor. Ona buradan tek isteğim var. Lütfen kanalını kapatmasın. E, çünkü gerçekten kanalını e, çoğunlukla ben çok izliyorum ve gerçekten severek izliyorum. E, o sana kötü yorumlar atanlar ve dislike atanlar sadece şunu söylemek istiyorum. Yaptıkları çok yanlış. Ee, yani videoların harika. Onlar sana sadece seni çekemedikleri için böyle kötü yorumlar yazıyorlar. Bana da kötü yorum geliyor. Merak etme, en iyi YouTuber'a bile kötü yorum gelir. Ve senin de kötü yorum gelmesi seni çekemedikleri anlamına geliyor. Yani bu senin YouTuber'lıktaki bir adımın. Sen bu adımda YouTuber'lığı bırakırsan e, sana kötü kötü yorum yazanları kazandırmış olursun. Onlar senin kanalını kapatmanı istiyor. Çünkü seni çek, e, çekemiyorlar. Mesela e, bana da böyle bir yorum gel, bana da kötü yorumlar geldiğinde ben benim yazdığım şey e, o bizim kadar iyi YouTuber olamadıkları için bizi kıskandıklarını söylemiştim. Çünkü ki öyle sen harika videolar çekiyorsun. Sana kötü yorum yazanların hepsi seni kıskanıyorlar. Senin kadar iyi YouTuber olamadıkları için. Vallahi bazen ben de seni kıskanıyorum. Gerçekten o kadar iyi videolar çekiyorsun ki. Seni bu, buradan tebrik etmek istiyorum. Lütfen kanalını kapatma. Sen onları da aldırma. Ee, her zaman arkanda biz olacağız çünkü. Ee, yani çoğu kişi seni takip ettiği için, yani iyi iyi takipçilerin var. Onları sakın unutma ve ben. Ee, sakın YouTube'da kanalını kapatma. Kanalını kapatırsan yani gerçekten çok üzücü olur. Merak etme, o kötü yorumlara karşılığı her zaman vereceğiz. Ee, buradan sana sevgiler, saygılar gö- gönderiyorum Zehra. Ee, evet arkadaşlar, bir sonraki videomda görüşmek üzere. YouTube'a Oyuncak Eğlencesi T V yazarak on, e, eğer bu kanalı bilmiyorsunuz bu kanala abone de olabilirsiniz. Lütfen kanalını kapatmasın. Lütfen ona destek verin. Ee, seviyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Tek videolarınızı yorumlarda yazabilirsiniz.